14 Temmuz 1960 Ankara doğumlu ve Kıbrıslı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Ulus Baker, Türk sosyolog, çevirmen, aynı zamanda öğretim üyesi olarak tanınmaktadır. Ailesi hakkında pek bir bilgiye sahip olmadığımız Ulus Hoca'nın annesi Pembe Marmara, şair ve öğretmen, babası Sedat Baker ise ruh hastalıkları hekimidir. Ulus Baker, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden mezun olmuştur. Daha sonrasında ODTÜ, İstanbul Bilgi Üniversitesi ve Özgür Üniversitesi'nde sinema tarihi ve sosyoloji dersleri vermiştir. Siyasi teori, kitle iletişim araçları, sinema alanlarında çalışmıştır. Sinemada sinegöz akımının kuramcısı olarak bildiğimiz Dziga Vertov üzerine sinema eleştirileri yapmıştır. Ulus Baker'i araştırdığımızda sıkça karşılaştığımız bir diğer isim ise Spinoza. Spinoza, 17. yüzyıl felsefesinin en önde gelen rasyonelist, aynı zamanda Hollandalı filozofudur. Spinoza'yı semavi dinlerin aksine Tanrı'nın bizzat bulunduğumuz bu dünyada yer aldığını ve Tanrı'nın doğa, doğanın da Tanrı olduğu düşüncesini benimsemesiyle tanıyoruz ya da tanıyabiliriz. İşte bu filozofumuz ile birlikte Gilles Deleuze adında hem Fransız yazar hem de filozof olan bu iki kayda değer insanın ve birçok kitabın çevirilerini yapmıştır. Google'da Ulus Baker'i araştırdığımız zaman karşımıza hayatından çok düşünceleri, makaleleri veyahut felsefe alanında çalışmaları çıkmaktadır. Bu noktada Ulus Baker kimdir ile Ulus Baker'in yorumu nedir sorusunun eş değerde olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır.
O devirde gerçekten ciddi bir inanç probleminin ardından, bu inanç krizinin ardından gerçekleşiyor bu tür düşüncelerin olanağı.
Onu en iyi okuyarak ve dinleyerek tanıyabiliriz. Ulus Hoca'nın felsefi çalışmalara estetik değerlendirme ve yorumlamalarıyla yeni bir boyut kazandırdığını söyleyebiliriz. Baktığımızda birçok ismin daha iyi anlaşılmasında ya da okunmasında çok katkıları olmuştur. Bunlardan birkaçının Spinoza, Deleuze, Negri ve Kant olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Kant için baktığımızda Ulus Baker'in Sanat ve Arzu kitabı ile birlikte aynı konu üzerinde bir videosu da bulunmaktadır. Bahsettiğimiz bu videoda Kant'a uzunca değinmiştir. Kant'ın eleştiri felsefesi ve üç eleştirisinden bilme yetisi, arzulama yetisi ve duyumsama yetisi konusu üzerinde değerlendirme ve yorumlamalar yapmıştır.
Kant diyor ki tek bir tasarım, kafamızdaki tek bir tasarım bilme yetimizi doyurmayacaktır.
Bilme yetimizi asla doyurmayacaktır. Çünkü yeşil demek bir bilgi oluşturmaz. Ama ağaç yeşildir dediğinde, yani en az iki tasarımı bir araya getirdiğinde ya da bir tasarımın ötesine geçebildiği ölçüde bir bilgi, bir bilme edimi oluşacaktır. Ağaç yeşildir bir bilgidir ama ağaç tek başına bir imge olarak bilgi falan değildir diyor.
Sizlere daha önce de bahsettiğim ve Ulus Baker'in birçok yazısında gördüğümüz Spinoza'ya gelecek olursak, Ulus Baker'e baktığımız zaman Spinoza'nın üzerinde oluşturduğu etkileri çok rahat bir şekilde görebiliriz. Ulus Baker'in Spinoza'nın Tanrısı adı altında Spinoza'nın Tanrı'ya ve dine bakış açısından bahsetmiştir bizlere. Spinoza için Tanrı'nın sonsuzca olduğunu söylemektedir. Fakat yaşamın sonsuz olduğunu anlatmak istediğinin altını çizmiştir.
Mesela Spinoza'nın dilinde Tanrı sonsuzca vardır. Tanrı sonsuz falan değildir. Ya da Spinoza mesela hayatın ezeli ve ebedi olduğunu söylediğinde sonsuzca olduğunu söylemek istemiştir. Elbette sınırlıdır hayatımız. Şurada ve burada, şu mekanda biz eksiklik varlıklarız, ölümlü varlıklarız. Öldükten sonra bir hayata inanıyor demek değildir.
Ulus Hoca, Spinoza'nın Tanrı tanımaz oluşunu Rönesans dönemiyle ilişkilendirmektedir. Spinoza açısından Tanrı o dönem için kullanılabilecek bir durum, sonsuzca kelimesini açıklayabilmek için beslendiği bir olay olduğu görüşündedir Ulus Baker.
Spinoza için ki bir ateisttir, yani Tanrı tanımazdır eninde sonunda. Tanrı kullanılacak bir şeydi. Bu sonsuzcayı anlatmak için zorunlu olan bir mefhumdu. Tanrı sonsuzca vardır ve sonsuzca etkindir. Ezeli ebedidir.
Spinoza'nın Tractatus adıyla bildiğimiz ilahiyat, siyaset incelemesinde bahsettiği doğa ulusları yaratmaz, yalnızca bireyleri yaratır düşüncesini ele almıştır ve açıklamıştır.
Bu ne demektir? Biliyorsunuz bütün milliyetçiliğin ideolojisi şu fikre dayanıyor. Biz doğadan öyleyiz. Doğamız Türk mesela. Doğamız Alman, Ari ırkız. Doğa Müslümanlar üretmez. Söz gelimi. Sonradan Müslüman olacak, Müslüman yapılacak bireyler
Spinoza'nın başyapıtı diyebileceğimiz etikasını Ulus Baker, fikirlerin fikirlerden çıkışı olarak tanımlar. Baker'i hayatından çok felsefe alanında ve felsefeciler üzerinde çalışmalardan tanımamızın en önemli sebeplerinden biri de bu videoda olduğu gibi onu Ulus Baker yapan şeyin aslında bu oluşu anlamak, algılatmak ve daha kolay aktarmak. Ülkemizde önemli bir sosyolog, çevirmen ve öğretim üyesi olan Ulus Baker, felsefeye farklı bakış açıları, bazı felsefeciler için de açıklık olanağı sağlaması konusunda katkıları üzerine 12 Temmuz 2007 İstanbul'da kalp ve böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetmiştir.
Benim bedenimin gerçekleştirebileceği bir eylemdir birisini öldürmek. Ve bunu en üstün doğal hakla yapar diyor her beden, her vücut. Çünkü bu bir bıçağı alıp onunla belirli bir güç ilişkisine girip, Spinoza her şeyde fiziktir. Yani düşündüğü. Birisine saplamaktır.